What the fuck? Oha, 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 oha. Pata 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 pa. Okey, önce modelden başlamak istiyorum. Bok gibi. Kesinlikle isminin Nintendo Switch 2 olmaması gerekiyordu. Mouse'a dönüşebilmesi bence güzel olmuş bu arada. Nintendo Switch oyunlarını çalıştırabilmesi bence en iyi özellik. Oha lan. Mario Kart 9 lan. 12 yıl beklettiniz lan. Mario Maker 3 gelmez ama Dexiris gelebilir. Splatoon 4'ü bırak, 6 bile gelir. 2'ye o kadar güveniyorum ki. 4 gelmez ya ama gelse efsane olurdu. Gelir gelir de son yıllarda çıkardığı WarioWare'lar biraz kötü oluyor. Lütfen yeni bir Wario Land gelsin. Bence yeni bir 3D Mario olarak Mario Odyssey 2 yaparlar yani. 3D Kirby gelir, illaki 3D Kirby gelir.